Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Gürcistan'dayız. Dünyanın her tarafında olduğu gibi arkadaşlar şu an Gürcistan'da yayınımız devam ediyor. Güneşin batışıyla beraber Alarga'da demirde olan gemileri gösteriyoruz arkadaşlar. Yanaşmak için sıra bekliyoruz. Liman müsait olduğunda yanaşacağız, yükümüzü alacağız. Seferimiz devam edecek arkadaşlar. Karadeniz'deyiz. Bulutların bu enteresan güzelliğini sizinle beraber paylaşmak istedik. Doğanın güzelliğini, harika bir manzarayı sizlerle beraber paylaşıyoruz arkadaşlar. Bugün biraz hava vardı, sallandık. Arkadaşlarımız rahatsız oldu. Fakat denizciliğin her zaman zor, her zaman güzel, her zaman farklı yanları var arkadaşlar. Bunu bilerek denize gelin. Tadını da çıkaracağınız zamanlar olacak. Acısını da çıkaracağınız zamanlar olacak. Bulutların desenleri Allah Teala tablo gibi süslemiş. Bir ressam küçücük bir tuvalin üzerine çizdiği resimle dikkat çekiyor. Allah Teala dünyayı, kainatı, evreni, adını sanını bilmediğimiz gezegenleri, Allah Teala'nın da yarattıklarını keşfetmekten aciz olan insanoğlu ne yazık ki kendimizi bir şey sanıyoruz. Allah Teala'nın gücü ve kudreti karşısında gerçekten aciziz. Fakat gücümüz nereden geliyor? Rabbimize ne kadar iman ediyorsak, ne kadar şükrediyorsak, ne kadar sabrediyorsak, Allah yolunda ne kadar güzel şeyler yapıyorsak onlar bizim artılarımız, güzelliklerimiz. Doğanın güzelliği, bazen tabiatın acımasızlığı içimizdeki kötülükler ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Bizler iyi olsak Allah Teala yağmuru bile gece yağdırırım diyor. O yüzden bizler iyi olalım. İnşallah tüm dünya iyi olacak. Biz iyilik için mücadele edelim. Tüm dünya güzel olacak. Şu an dünyaya kan kusturan zalim Siyonistler inşallah en kısa zamanda cezalarını bulacaklar. Yaptığı zulümlerin, katliamların, kötülüklerin hesabı inşallah en kısa zamanda sorulacak ve soracağız Allah'ın izniyle. Müslümanlar bir ve birlik içinde. Müslüman olmayan dünyanın farklı yerlerindeki güzel insanlar da Müslüman oluyorlar. Onlar zalimlerden yana olmazlar. Çünkü yaratılışta fıtraten iyi olarak yaratılmışlar. Kalplerindeki güzelliği, iyiliği kaybetmeyenler, işte onlara insan deniyor arkadaşlar. Onlar şu an Siyonizmin yaptığı katliamlara dünyanın her tarafında kınama kalmıyor arkadaşlar. Üniversitelerinde, sokaklarında, meydanlarında, iş yerlerinde, her tarafta protestolarını en sert bir şekilde yapıyorlar. İktidarları onlara sıkıntı, zulüm de oluştursa onlar boyun eğmiyorlar. Onlar gerçek insanlar. İnsanlık onurunu ayaklar altına almış Siyonizm. Acımasızlığıyla, gaddarlığıyla, hainliğiyle insanlara büyük bir imtihan. Allah Teala'nın büyük bir imtihanı. Zalimlerden mi olacaksınız güçlü diye, mazlumlardan mı yana olacaksınız haklı diye. Biz hakkı üstün tutmuş nesillerin torunuyuz. Her zaman hakkı üstün tuttuk. Hakkı üstün olması için de mücadele edeceğiz. Bu zor zamanlar da geçecek arkadaşlar. İnşallah bu da bizim Dünyadaki imtihanımız. Ahir zamanda birçok imtihan bizleri bekliyor. Bu zorluğun, bu meşakkatin karşısında bir dünyada da ahirette de Allah-u Teala bize her şeyin en güzelini nasip edecek. Yeter ki biz sabırlı olalım, mücadele edelim. Doğruyu, hakikati, gerçeği ve hak olanı tutalım. Allah-u Teala bizlere birlik, beraberlik, zalimlere de darmadağın olmayı nasip etsin. Dualarınızı unutmayın arkadaşlar. Bir damla dahi olsa gözünüzden yaş, kalbinizden acı dinmesin. Mutlaka Filistin'de, Yemen'de, Arakan'da, dünyanın neresinde cihad eden Müslüman kardeşimiz varsa bir kuruş dahi olsa yardımınızı gönderin. Siyonizmin, emperyalizmin hiçbir ticaretini desteklemeyin, ürünlerini desteklemeyin. Zulmünü dünyadan kaldıralım. Onların paraları da pul olsun. İnşallah yok oluşlarını beraber seyredelim. Bunun için de hepimiz bir parça da olsa gayret gösterelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Dünyanın her tarafında sizlerle beraberiz.